Değerli kullanıcılar, bu üçüncü anlatım oluyor Siemens dolabı ve Samsung bunun gibi akıllı dolaplarda. Süper ne demektir? Ne işe yarar? Şu süper düğmesi. Şimdi onu anlatacağım. Bakın, süpere bastığınızda hiçbir şey olmuyor. Ama soğutucu bölgesini seçtik. Ekran yandı. Süpere bastık. Süper soğutma yapar. En kısa zamanda soğutur. Diyelim ki süperden çıkardınız. Tekrar eski haline getirir. Tekrar süpere bastığınızda. Peki bir alt bölüme geçelim. Yani dondurucu bölümü. Süpere bastığınızda bakın süper. Bakın power düğmesi. Bakın power güç en sonda. Yani diyor ki ben bu şekilde çok hızlı soğuturum ama acayip elektrik yakarım. En, en güçlü, en son gücümde çalışırım. Dolayısıyla çıkarabilirsiniz tekrar. Bakın power gene düştü. Normal iki çizgiye. Tekrar üstü alalım. Bakın soğutucu bölgesi. Bakın tekrar süpere basıyorum. Süperde diyor ki çok soğutursanız üst bölgeyi o kadar enerji harcamam. Hızlı soğuturum. Çok çalışırım. Kesintisiz çalışırım. Çabuk soğuturum. Ee, ama o kadar enerji harcamam. Ama bakın dondurucu bölgesini aldığınızda ne oluyor? Süpere aldınız. Bakın full çalışıyor dolap. Süper dondurucu. Evet.